Hiç şöyle hissettiğiniz oluyor mu? Üretken olmak için deli gibi çalışıyorsunuz ama günün sonunda elinizde kalan tek şey yorgunluk. Belki de sorun sizde değil, size öğretilen kurallardadır. İşte bugün üretkenlik hakkında doğru bildiğimiz o beş büyük efsaneyi yerle bir ediyoruz. Hazırsanız hadi başlayalım. Evet evet yanlış duymadınız. Belki de üretken olmak için attığınız her adım sizi aslında hedeflerinizden geriye götürüyor. Bu sunumda masanızda daha az vakit geçirerek nasıl daha fazlasını başarabileceğinizi gösteren o temel doğruları tek tek ortaya çıkaracağız. Hadi başlayalım. İlk ve belki de en tehlikeli efsaneyle. yedi virgül yirmi dört koşturmaca. Bize yıllardır ne söylendi? Meşgul olmak başarıyla eş anlamlıdır. Sürekli koşmalısın, durmamalısın. Peki ya bu tamamen bir yanılgıysa? Hani bir umut var ya, sürekli açık olursak o büyük fikri yakalayacağız, zirveye çıkacağız diye. Ama gerçekte olan tek şey ne biliyorsunuz? Tükenmek. Çünkü yaratıcılık, en parlak fikirler yorgun bir zihinden çıkmaz. Asıl mesele her zaman çalışmak değil, doğru zamanda çalışmayı bilmek. Bilim bize çok net bir şey söylüyor. Enerjimiz bitmeyen bir kaynak değil. Aksine gün içinde dalgalanan bir okyanus gibi. İşte bu zirve performans pencereleri dediğimiz şey o dalganın en tepeye vurduğu anlar. Yani buradaki sır daha fazla kürek çekmek değil, o dev dalgaları yakalayıp üzerinde sörf yapmayı öğrenmek. Yani adeta kendinizin dedektifi olun, sizi en enerjik hissettiren o iki üç saati bulun, belki sabah ondur, belki öğleden sonra üç. En zor, en önemli işinizi tam da o saate kilitleyin ve sonra, sonra mola vermekten korkmayın. Bakın, şarjı bitmiş bir telefon nasıl işe yaramazsa, dinlenmemiş bir beyin de öyle. Dinlenmek bir lüks değil, bir yatırım. Peki, gelelim hepimizin bir süper güç sandığı ama aslında gözümüzü boyayan bir illüzyondan ibaret olan ikinci efsaneye. Çoklu görev, yani o meşhur multitasking. Vaat edilenle gerçekte olan arasındaki fark işte bu kadar net. Aynı anda hem o önemli sunumu hazırlayıp hem de gelen e-postalara cevap vermeye çalışmak, Znajty neye benziyor? İki farklı şarkıyı aynı anda dinlemeye. Sonunda ne birini doğru düzgün anlarsınız ne de diğerini. Çünkü beynimiz aslında tek kanallı bir radyo gibidir. İki frekansı aynı anda çalamaz, sadece hızla aralarında gidip gelir. İşte bu illüzyonun bilimsel bir adı da var. Bağlam değiştirme. Şöyle düşünün, beyniniz bir işten diğerine her zıpladığında görünmez bir vergi ödüyorsunuz. Odaklanmak için harcadığınız o değerli saniyeler, dakikalar birikiyor ve günün sonunda üretkenliğinizden kocaman bir payı alıp götürüyor. Peki panzehiri ne bunun? Tek bir göreve kilitlenmek. Bütün dikkatinizi, bütün enerjinizi tek bir işe verdiğinizde zamanın nasıl geçtiğini unuttuğunuz o sihirli akış haline girersiniz. İşte en iyi işler, en yaratıcı çözümler tam da bu derinlikten çıkar. Sıradaki efsane belki de en çok inandığımız, en çok içselleştirdiğimiz yalan. Ne kadar çok saat çalışırsan o kadar çok iş bitirirsin. Kulağa çok mantıklı geliyor değil mi? Ama aslında tamamen yanlış.
Şu söz aslında her şeyi özetliyor. sekiz odaklanmış saat, on iki dikkati dağınık saati her zaman yener. Mesele sandalyede ne kadar oturduğunuz değil, o sandalyede otururken ne kadar gerçekten orada olduğunuzdur. Kalite her zaman nicelikten, yani sayıdan çok daha önemlidir. Ekonomide azalan verim yasası diye bir kural vardır ve bu zamanımız için de birebir geçerli. İlk dört saatinizde odaklanarak ürettiğiniz değer, sonraki sekiz saatte yorgunlukla, dikkat dağınıklığıyla ürettiğinizden kat be kat fazla. Yani belli bir noktadan sonra masada geçirdiğiniz her ekstra saat sizi ileri değil tam tersine geri götürmeye başlıyor. Resmen boşa kürek çekiyorsunuz. Şimdi gelelim birçoğumuzu daha işe başlamadan durduran o sinsi tuzağa, dördüncü efsanemize. Tüm sorunlarımızı sihirli bir değnek gibi çözecek o tek bir mükemmel sistemi bulma arayışı. Sürekli en yeni not alma uygulamasını, en harika planlama metodunu arayıp dururuz. Ama bu bitmek bilmeyen arayış aslında işe başlamaktan kaçmanın en zekice kılıfıdır. Mükemmel bir sistem diye bir şey yok. Sadece sizin için bugün işe yarayacak yeterince iyi bir sistem var. Çözüm aslında şaşırtıcı derecede basit. Yeterince iyi olan bir şeyle başlayın. Bu basit bir not defteri bile olabilir. Sonra zamanla ihtiyaçlarınıza göre ufak tefek ayarlamalar yapın. Unutmayın, amaç katı, kırılmaz kurallar yaratmak değil, size uyum sağlayan esnek alışkanlıklar inşa etmek. Sistem size hizmet etmeli, siz sisteme köle olmamalısınız. Ve geldik son, belki de en temel efsaneye. Bu, üretkenliğe bakış açımızı kökünden değiştirecek bir kapışma. Motivasyon mu yoksa disiplin mi? Çoğumuz işe başlamak için o sihirli ilham perisinin gelmesini bekliyoruz, değil mi? Ama bu bir otobüs durağında inatla gemi beklemekten farksız. Motivasyon bir misafir gibidir. Ne zaman geleceği belli olmaz, geldiği gibi de gider. Bütün planlarınızı bu kadar güvenilmez bir şeye bağlayamazsınız. Bakın, motivasyon bir rüzgar gibidir. Bazen eser, sizi ileri taşır ama ne zaman eseceği belli olmaz ve sizi yarı yolda bırakabilir. Disiplin ise arabanızın motorudur. Siz kontağı çevirdiğiniz sürece hava nasıl olursa olsun sizi hedefinize götürür. Disiplin, canınız istemese bile yapılması gerekeni yapmaktır. Ve işin en ilginç yanı ne biliyor musunuz? Eylem motivasyonu yaratır, tersi değil. Peki tüm bu efsaneleri yıktıktan sonra elimizde ne kalıyor? İşte gerçek üretkenliğin beş temel ilkesi. Zirve zamanlarınızda çalışın. Tek bir şeye odaklanın. Saatlere değil, sonuca önem verin. Size özel, esnek bir sistem kurun ve hepsinden önemlisi ilhamı beklemek yerine disiplinle harekete geçin.
Bu sunumun sonunda size tek bir soru bırakıyorum. Yarın bu efsanelerden hangisini kendinize anlatmaktan vazgeçeceksiniz? Unutmayın, gerçek üretkenlik daha fazla şey yapmakla değil, doğru şeyleri yapmakla başlar. Seçim sizin.